Sarıçam Sosyal Yaşam Alanları, Adanalı'nın doğayla komşuluğunun doğal mekanı. Ak Belediyecilik, arıtma tesislerinden deniz temizliğine, şehir temizliğinden ağaçlandırmaya kadar birçok alanda Adana tarihinde görülmemiş bir performansa imza atacaktır. Herkesin imreneceği bir dünya kenti yapacağımız Adana'da, çevreci belediyeciliğin yani ağacı, yeşili, şehirciliğin ayrılmaz unsuru haline getiren anlayışın en güzel örneklerinden birini gerçekleştireceğiz. Adanalıları doğayla buluşturacağız, uydu kentler kuracağız. Adana'nın tüm ilçelerinde Adanalılar için parklar, şölen alanları, atış poligonları, hayvanat bahçeleri ve eğlence birimleri, luna parklar yapacağız. Bu açıdan mahalle kavramı gibi hem mekanı hem de insanı etkin şekilde örgütleyen, komşuluk bilincini ve hukukunu geliştiren, dolayısıyla toplumsal bütünlüğü pekiştiren kadim kavramlarımızı günümüzün ihtiyaçlarına göre yeni yorumlarla yapılandıracağız. Projelerimizin en önemlilerinden biri de Adanalıları bir arada sosyal bir mekanda buluşturacak, yeniden tanıştıracak Sarıçam Sosyal Yaşam Alanı'dır. Özellikle hafta sonları, aile yaşamı ve komşuluğa son derece değer veren Adanalılar, mesire yerlerinde çoluğu çocuğu, aileleri ve komşularıyla piknik yapmayı bir gelenek haline getirmişlerdir. Doğanın ve toplumsal yaşamın zenginliğini paylaşmayı seven Adanalılar için Sarıçam Piknik Bölgesi bulunmaz güzellikte bir doğal alan olacaktır. Yeryüzünün değişik türlerinin yer aldığı hayvanat bahçemizde Adana iklimine uyum sağlayamayacak hayvanların da barınabilmesi için bulundukları bölümlere, yaşadıkları iklimlere uygun iklimlendirmeler yapılacaktır. Çocuklarımızdan başlayarak tüm Adanalılara hayvan sevgisini yakından tatma olanağı sağlayacaktır. Aynı zamanda çocukların güvenli bir şekilde eğlenebileceği Luna Park ve yüzme havuzunu da bünyesinde barındıracaktır.